Sabah, sabah erken geldik. Bir tane buranın yerli doğalları kahverengi kahverengi benekli dediğimiz doğallarından bir tane aldık. Şu saatte de saatimiz kaç bilmiyorum. Dokuzu geçmiştir herhalde. İşte bir tane buranın yerli kahverengi beneklisi. Silah filayla tutuyorduk. Bugün de hayvanların suya girmesi sebebiyle Meps attım işte. Meps de şu kırmızı benekte. Kırmızı benekli Meps'le aldım. Fena balık da değil. Güzel. Otlar, hayvanlar suya girmemiş olsa filayla avlanıyorduk. Hayvanların suya giriş sebebiyle biraz da kirli su. Meps attım. İşte aldığım suyun rengini içerisinde otların gidişleri bir sürü bayağı kir. Kir akıyor suda. Alabalığın suyu berrak içme suyu halinde. Ama bugün hayvanların üstte oluş sebebiyle hep suya girmişler. Ben hayvanları nasıl anlayamadım. Muz geyikleri gibi suyun içinde yayılıyorlar. Suyun içindeki şu şu otları alıp alıp koparıyorlar. Onlar da sürekli suyun yüzünden bayağı kirli suyumuzda. İşte hemen şuradan aldım. Kavaklarını altı şöyle. Şurası tesis, alabalık tesisi daha faaliyete geçmemiş durumda. İşte balığımız da orada. İşte yine avımıza devam. İşte gölgede de sırtımızdaki filayın gölgesi gözüküyor oradan. Sırtımıza astık. Meps davranıyoruz. İşte şunu paketleyelim. İşte oltamız. İşte pakete koyalım. Hepinize rastgele hocam.